Herkese merhabalar. Fenerbahçe'nin başkan adayları Ali Koç ve Aziz Yıldırım, gelecek sezon Süper Lig şampiyonluğu hedeflediklerini açıkladı. Hem Ali Koç hem de Aziz Yıldırım, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda yıldız isimlerden oluşan bir kadro kurmayı planladığını ve Fenerbahçe'ye yıldız isimlerden biri de Sadio Mane transfer edeceklerini duyurdu. Habere göre Ali Koç'un Sadio Mane ile ilgilendiği yazıldı. otuz iki yaşındaki Sadio Mane'nin güncel piyasa değerinin yirmi milyon civarlarında olduğu bilgisi verilirken, altı yıllık Liverpool macerasını da noktaladı. iki yıl öncesinde Bayern Münih'in yolunu tutan Sadio Mane, bir yıl sonra El Nasır'a transfer olmuştu. El Nasır Sadio Mane için Bayern'e otuz milyon euro ödemişti. Bu sezon kırk beş maça çıkıp toplamda on dokuz gol ve on bir asist yaptı. Sadio Mane'nin El Nasır ile iki yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Peki siz Mane'nin Fenerbahçe'ye gelmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.